Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Köse. AutoCAD'de iki boyutlu uygulamalarının 9. dersindeyiz. Evet, yine karşımızda bir çizimimiz var. Hemen başlayalım. Buradan sıfır katmanına geçiyorum. Line komutumuzu veriyorum ve çizimimize başlıyorum. 210 birimlik bir çizgimiz var. Yukarı doğru 50 birim gitmiş. Sağa doğru 50 birim gelmiş. Yukarı doğru bakın 150 birim gitmiş. Hafif küçültüyorum. Şimdi buradaki harekete bakıyoruz. X yönünde 130 birim geri gelinmiş. Fakat Y yönünde artı tarafa 40 birim gidilmiş. O zaman nasıl yazıyorum bunu? Güzel A'yı koyuyorum. Eksi 130 birim diyorum. Virgül 40 birim diyorum. Enter'lıyorum. Evet, gayet güzel. Şimdi aynı ölçü bakın. Aynı hizada aynı ölçü tekrar verebilirim ama bakın AutoCAD'in güzel bir özelliği. Şuradan 30 dereceymiş zaten. 90 dereceye geleyim. Bakın şimdi buradan hiza alıyorum. Buradan da hiza alıyorum. Yeşil ne diyelim onlara, grid noktaları diyelim. Birbirinin kesişim noktalarını yakalıyorum ve burada C Enter diyerek close diyerek kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çizimi çok kolay bir şekilde halletmiş olduk. Simetrik çizimlerde bu tabii ki gayet kolay oluyor. Şimdi buradan Real Time'ı tıklayarak bakın tıkladım. İmlecim büyüteç işaretine döndü. Mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak mouse'umu ileri doğru itiyorum. Bakın. Çizim gayet güzel bir şekilde oturdu. ESC ile komuttan çıkıyorum. Şimdi ölçülendirmeye geçiyorum. Ölçü. Lineer ölçülendirme. Hemen ölçülendirmeyi bitirelim. Bakın yine küçük geldi. Dedim ki bunu düzelteceğiz. Annotate'i tıklayalım. Continue diyelim. Burayı tıkladık. Tekrar lineer ölçülendirme. Continue diyelim. Burası ve burasını verelim. Yine lineer ölçülendirme diyelim. Çünkü verilen çizimin lineer ölçülendirme şekline verilmiş. Continue diyerek burada bitiriyorum arkadaşlar. Burada tam boyu da bu tarafa vereyim. Bütün boyu. Evet. Şimdi sıra geldi bunu büyütmeye. Ne yapıyorduk? Ölçülerimizden herhangi birini sağla tıklıyorduk. Properties'e giriyorduk. Öncelikle ok boyunu arttıralım. Çizim biraz büyük. 2,5 yerine 5 yapalım burada.
Text yüksekliğini de Text Height bölümünden 5 yapalım. Bakın şimdi gayet güzel görünüyor. Kapatıyorum ESC ile, gördüğünüz gibi net ölçü oldu. Ne yapıyorum? Home'dan Match Properties'i tıklıyorum. Bunu seçiyorum. Sonra da diyorum ki bakın bu ölçülere uygula. Evet, gayet güzel ölçülendirmelerimiz de tamamlandı. Çizimimizi bitirdik arkadaşlar. Yine açılı bir çizimle karşınızdayım. Şimdi bakalım, önce çizimimizi inceliyoruz. Burada 60 derecelik bir açı, yani üçüzkenar bir üçgenimiz söz konusu. Çünkü iç açıların hepsi 60 derece. Toplamda 180 derece yapar üçgenin iç açılarının toplam, biliyorsunuz. 60, 60, buraya da kalan 60'tır. Şimdi buradaki ölçülere bakalım. Üçgenimizin bir kenarı 180 ise diğer kenarı da 180'dir. Buna göre çizimimize başlayalım. 0 katmanından line'ı tıklıyorum. Öncelikle burası düz çizilmiş. Burayı alalım. 180 birim. Daha sonra bakın 60 derecelik açı. Hemen buradan ne yapıyorum? 30 derecelik açıma geliyorum. Bakın 90'dan sonra birinci 30 burası. 1.30 daha alırsam 60 dereceye kavuşturacağım. Ama bak zaten 60 derece istiyordu. Bakın burası, buradan geleceğim. Dikkat edin. Birinci 30, ikinci 30. Ne yaptı? Bu taraf 60 oldu. Yani 180'den 120 çıkarttığınız zaman 60 kalacaktır. Burası da 180 olacakmış. Şimdi bakın değişik bir şey yapıyorum. Ve C enter'layarak bunu bitiriyorum. Şimdi tam merkezi, buranın merkezinden şu tepe noktasından buranın merkezine giden bir eksen çizgimiz var. Çizelim onu. Eksen çizgisini tıklıyorum. Line'ı tıklıyorum. Bakın şimdi buradan buranın tam merkezinden geçecek diyor. Bakın hiza aldım. Uzatıyorum çizgiyi ve burada bitiriyorum. Şimdi bizden ne istemiş? Buradan şuraya bir yükseklik var. Kaçmış? 20 birimlik bir yükseklik var. Şunu yapabilirim. Birkaç yöntemle çizilebilir AutoCAD'de. Ben şunu yapayım. 80 birimlik çizgiymiş. Bakın şimdi. Buradan bu çizgi üzerine bakın. Şu çizgi üzerine hiza alacağım şimdi. Tam burayı tutması gerekli. Burayı paralel alması lazım. Burayı almıyor. Şöyle başka bir yöntem izleyelim. Çünkü hizayı almadı. Paralellik hizasını almadı. Paralel açık olmasına rağmen. Şunu yapalım. Offset'le 20 birimlik bunu ötelersek, bakın offset komutunu tıkladım. 20 birimlik öteleme yapacağım diyorum. Enter'lıyorum. Sonra da diyorum ki çizginin sağ tarafını ötele. Bunu yaptıktan sonra Şimdi bunun 80 birimlik bölümü kalıyor. Hemen onu da bulalım. Bakın. Buradan şimdi yakalayacaktır belki. Yok, yine yakalamadı. Çok ilginç. Bu tarafa doğru hesabını yaptık. Bakın burayı yakaladı. Buradan aşağı doğru gelelim hizaya. 180'den 80'i çıkarttığımız zaman 100 kalır. 2'ye böldüğümüz zaman da 50 kalır. Demek ki bir tarafa düşen miktar 50. Bakın buradan şimdi burayı dik kesiyorum ve burada bitiriyorum. Şimdi burada güzel bir komutumuz var. Mirror komutumuz. Mirror'ı tıklıyorum. Bakın bu çizgiyi diyorum. Bu eksen etrafında aynala diyorum. Bakın enter'lıyorum. Ve aynalayarak ne yaptım? Buradaki çizim üçgenimizin bir ok benzeri bir başlık yaptım. Büyük ihtimal bu bir topaç. Çünkü eksen çizgisi var. Bu eksen çizgileri dairelerde çizilir demiştik arkadaşlar. Hemen şunu düzeltelim. Bakın bunlar görünür çizgi. Şimdi sıra geldi. Neye? Trimlemeye. Trim komutunu veriyorum. Enter'lıyorum. Trimlenecek yerleri trimliyorum. Budanıyor. Budanacak yerleri buduyorum. Çizimimizi bitirdim arkadaşlar. Ölçü katmanına geçerek ölçü verelim. Lineer ölçülendirme yapıyorum burada. Burası tamam. Aligned'ı tıklıyorum. Birinci ölçü. Şunu biraz küçültelim. Şöyle. İkinci ölçü için şurayı verelim. Daha sonra da Annotate'i tıklayarak Continue diyelim. Bakın. Hiç hizayı bölmedi. Şimdi burayı da uzat diyorum bu tarafa. Evet. Bir de ne kaldı arkadaşlar? Açılar kaldı. Hemen onları da verelim. Angular'ı tıklıyorum. 60. Burası da 60. Haliyle burası da 60 olacaktır arkadaşlar. Orada olmasa bile biz verelim. Bir de şurada 20 birimlik bir çıkıntı vardı. Onu da verelim. Aligned'ı tıkladım. Buraya vermem yeterli. Yazılar çok küçük. Hemen ne yapıyorum? Sağ klik. Properties'e giriyorum. Önce ok boyunu büyütüyorum. 5. Enter. Yazı boyutunu büyütelim şimdi. Onu da 5 yapıyorum. Daha görünür olsun. Text Touch bölümünden. Şimdi bunu Home'dan Match Prop'u tıklayarak bakın şimdi. Ne yapıyorum? Aynı Biçim olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, bu çizimimizde bu kadar. Yeni bir çizim. Evet, çizimimizi inceliyoruz öncelikle. Evet, 70 birim, 130 birim, yükseklik 60 artı 10. Buradaki ölçüler verilmiş. Hemen hemen line komutuyla çizmeye başlayalım arkadaşlar. Line komutunu verdim. Başlangıç noktasını tıkladım. 130 birim, enter. Bakın açı 45 derece diyor. Yükseklik 60 diyor. Şimdi burada bir inceleme yapalım biraz. Şimdi 45 derecelik açıyı vermek kolaydı. Ne yapıyorduk? Buradan 45 dereceye geliyorduk. Bakın çizgiyi uzatıyorum. 45 derece uzatıyorum. Şu an 60'lık şeyi bilmiyorum. Yüksekliğin 60 olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bunu burada bırakıyorum. Sol taraftan çizime devam edelim. Yükseklik 70'miş burada. Sağ tarafa 50 birim. Aşağıya 20 birim. Bakın sola U enter yanlış oldu. Aşağıya düzgün olsun 20 birim. Sol tarafa 50 eksi 20 ne yapar? 30 yapar. 30 birim gelecek. Aşağı doğru 30 birim gelecek. Yine aynı hizada bakın şu hizada gelip burada bitiyor arkadaşlar. Yine burası da açı olarak 45 derecelik açıyla geliyor. Fakat nerede bitiyor? 50'lik yerde bitiyor. Şimdi bunun için yardımcı bir doğru kullanacağız arkadaşlar. Yardımcı doğruya geçiyorum. Line komutuyla bakın. Yükseklik bilmiyorum ama bir şey biliyorum. Buradan buraya olan mesafe 50 olacak. Bakın bunu çizdim. Şimdi şuradan 50 birimlik bir çizgi uzatıyorum bakın. 50 birimlik çizgi uzattıktan sonra şimdi bunu burayla kestirdiğim anda arkadaşlar çizgimizin yerini tam olarak bulmuş bulunuyorum. Şimdi aynı şeyi aşağıya da yapalım. Yine yardımcı doğruyla beraber. Bakın bir yardımcı doğru uzatıyorum. Yardımcı doğrudan 60 birimlik çizgi yükseltiyorum. Bakın 60 birim. Bakın tam onun bulunduğu yer burası. Buradan da yine 10 birim bakın. Yukarıya yükseltiyorum 10 birim. Ve onun da kestiği yer burası. Birbirini karşılaması gerekiyor. Şimdi bir kontrol edelim. Gerçekten çizgiler birbirini karşılamış mı? Gayet güzel. Olması demek ki çizgimizin olması gereken yer burasıymış. Sıfırı tıklıyorum. Sıfır katmanına geçiyorum. Daha sonra line'ı tıklayarak bakın bu uçla bu ucu birleştiriyorum. Şimdi yardımcı doğruları silebilirim artık.
Bunları yardımcı doğrusuz çizmek biraz zor arkadaşlar. Çünkü uzunlukları lineer olarak verilmiş. Açısal olarak verilmemiş. Trim komutunu tıklıyorum. Enter'lıyorum. Fazlalıkları alıyorum. Evet. Çizimimiz bu kadar. Şimdi ölçülendirmeye sıra geldi. Ölçü katmanına geçiyorum. Öncelikle lineer ölçülendirmelerimi yapalım. 1, 2, annotate, continue. Burası. Yine lineer ölçülendirme. Burası. Burayı da ölçülendirelim. Bakın ben burayı da vereceğim. Ölçülendirme olarak. Oraları da verelim. Evet, burası 60'tı zaten. Nerede sıra? Şurada. Burayı da verelim. Şunları uzaklaştıralım. Biraz daha güzel görünsün burası. Evet. Sadece şunun olması gereken yer burası. Yanlış olmasın. Yukarıyı da ölçülendirelim. Şuradan buraya, bunu da buraya. Evet. Vermediğimiz bir yer kaldı mı ona bakalım. Vermediğimiz bir yer kalmamış. Ama şu arayı verebiliriz arkadaşlar. Continue diyelim. Bu arayla bu arayı verelim. Evet. Çizimimiz gayet başarılı bir şekilde oldu. Şuradaki açımızı da verelim. Burasıyla burası çekiyorum. Evet, 45 derece. Şimdi buradaki ölçüleri biraz büyütelim. Hemen Properties'e giriyorum. Şu penceremi büyütüp küçültebilirim. Kaydırma çubuğumla kaydırıp aşağı inebiliyorum, biliyorsunuz zaten. Ok boyunu 3'e getiriyorum bu çizimde. Evet. Yazıyı da 4'e getirdim. Şimdi bunu alıyorum. Match Prop komutunu veriyorum. Bakın. Çizimimiz daha havalı, daha güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, bu kadar. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.